Yılbaşı ağacı kuruyoruz.
Snowflakes fall like tiny stars, twinkling bright from afar. Candy canes and cocoa steam, feels just like a winter dream. Jingle, jingle, laughter rings, oh, the joy this season brings. Snowflakes dancing, hearts aglow, merry moments in the snow.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba. <laughs>
Yılbaşı ağacı kuruyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve evimize hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün bir Aralık. Yılbaşı ağacımızı kuruyoruz ve bugün itibariyle her gün Aralık ayının otuz birine kadar vlogmas çekeceğim. Vlogmas, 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 vlogmas çekeceğim. Bu günlük vlog da olabilir. Yılbaşı ağacımızı kuracağımız gibi aktivite de olabilir. Mutfakta herhangi bir şeyler pişirebilirim. Alışveriş de olabilir. Yani her şey olabilir. Bu otuz bir gün içinde her gün günlük neler yapıyorumsa, ay ben kamera bu tarafta, ben o tarafa bakıyorum, dur. <laughs> Günlük neler yapıyorumsa onları çekip sizlerle paylaşacağım. Kısım kısım da olsa paylaşacağım. Ne oldu? Sen hemen uzandın. Ya ineğimiz var bizim, bakın.
Yani
<laughs> Çok tatlı değil mi? Elbisesine bak. Ya sen ne oldu?
ben onu oraya diziyorum.
Ha? Sen Noel ineği mi oldun şimdi? Noel ineği.
Bir de etekli etekli.
Çok tatlı. <laughs> Yılbaşı ağacımızın altına kurarız bunu. Koyarız. Tamam mı?
Ömer'e o ağacımı da getireceğim.
Şimdi tamam. İlk önce arkadaşlar burada kocaman böyle bir kutu var.
Ya gel.
Bu kutunun içerisinde neler var onları size gösterelim. Yeni bir ürün, yeni bir süs, yeni bir eşya almadık. Hepsi eski yıllarda kullandığımız eşyalar. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim size. Ben doğdum doğalı, yani bu dünyaya göz açtığımdan bu yana bizim evde hep yılbaşı kutlanılır. Yılbaşı ağacı süslenilir, evimiz süslenilir. Ya ben bunu hep gördüm kendi baba evimde. Şimdi de kendi evimizde e, bu geneli, geleneği devam ettiriyorum ve oğlumla beraber her yıl yılbaşı ağacı kuruyoruz. Evimizi süslüyoruz. Eşimi de bu duruma alıştırdım. O da bize katılıyor her yılbaşı.
Ve burada size ben gidiyorum.
Heh, oyunlar da oynuyoruz tabii ki. Bu sene Ali bir tane e, güzel bir oyun aldı. O oyunu da oynayalım diyor. Tamam, onu da oynarız beraber, tamam mı? Yani lafın sonu, ta bu yaşıma kadar hep yılbaşı ağacı süsledik. Ve artık yeni evimde de bu geleneği devam ettirmek istiyorum. Ve tam bu köşeye, televizyonun yanına yılbaşı ağacımı kurmak istiyorum. Yılbaşı ağacım neredeyse bizimle beraber beş senedir var. beş senedir şimdi kuracağım yılbaşı ağacını kuruyoruz. Bir boyu bir seksen herhalde. Yanlış bilmiyorsam boyu bir seksen yılbaşı ağacımızın. Bir sürü süs eşyalarımız var böyle. Mesela bu topları ben boyadım. Sonra güzelce sim dökerek üzerine parlak hale getirdim. Bu topları aldık. İçerisinde mat ve parlak vardı. Parlakları ben ekledim. Ay ne oldu?
Bir şey olmaz. Parmakları vernikledim, yine simledim ki parlasın. Mesela bunları biz yaptık. Ya genellikle süslerimizin çoğusu el emeği. Kendimiz yaptık Ali ile. Evet, onları da biz dışarıdan topladık. E, kar süsü verdik. Biraz beyazlattık. Sonra buradaki kırmızı topları köpük şeklinde aldık. Yine kendimiz boyadık, simledik. Sonra buradaki kar tanelerini biz yaptık. Buradaki ahşaplı dondurma çubuklarından ahşap süsleri yaptık. Buradan süsler yapmışız yine parıl parıl. Bu mum, bu mum masanın üzerine gidecek. Ikea'dan almıştık bu mumu. Masanın üzerinde kullanacağız. Geçen sene aldım ama kullanmadım. Geçen sene mi, ondan önceki sene mi?
Bunu mu biz yaptık?
Geçen sene değil hatta. Hayır pardon. Ondan önceki sene Ali ile beraber yaptık biz bu evleri. Renkli renkli. Ee, turuncu, yeşil, mavi ve pembeli böyle evler yaptık.
Bunu mu biz yaptık?
Bunları da kullanırız ama nerede? Bir düşünürüz. Bunları da kullanacağız. Ya kendi el emeğimiz olduğu için atmadık sonradan. Çok da güzel duruyorlar bence. Bir sürü para verip alacağımıza kendimiz yaptık. Sonra bu yıldızı da biz kendimiz yaptık.
Anne.
Kartondan yaptık. Sonra üzerine silikon yapıştırıcıyla desenler verdik üzerine ve boyadık. Ve üzerine sim döktük. Böyle parıl parıl oldu. Bu sene aslında yıldızı değişmek istiyorum ama şimdilik bunu kullanayım. Belki sonra gider bir tane alırım. Birkaç ay önce Madame Coco'dan böyle yastık kılıfları aldım.
Anne benim minik ağacım.
Küçük kırlentler için işte bunlardan aldım. Bunları da kullanacağım. Sonra... Sonra burada bir fenerimiz var. Bu fener aslında bu renkte, su yeşili. Altına boyamamışız. <laughs> Su yeşiliydi. Ben bunu kırmızı renge boyadım. Üzerine beyaz renkle kar görünümü verdim. Bunu da çam ağacının altında kullanıyorum. Burada hediye kutularım var. Kağıtlarım var. Bu hediye kutularını da yine çam ağacının altında kullanıyoruz.
Merhaba. <laughs>
Bu kırmızı süs var ya, işte bu kırmızı süsü bu topları boyamakla elde ettim. İlk önce bu süsü yaptıktan sonra gittim iki tane daha aldım. Dedim boyarım ama boyamadım maalesef.
Hangisi?
Kaldı öyle. Şimdilik ağaçta kullanacağım.
Boyama çok güzel duruyorlar böyle.
Yok bak buraları çatlamış, görüyor musun? Evet. Şimdilik ağacımızı asacağım. Öyle kullanacağım ama ileri günlerde yine kırmızı renginde boyayacağım ve öyle kullanacağım. Evet. Bunlar da böyle. Burada yine böyle renkli renkli toplarımız var. Kırmızı, mavi ve pembe. Mavi ile pembeleri de belki boyarım. Niye almışım o zaman <laughs> bilmiyorum ama almışım. Ya altın sarısı ya da yine kırmızı yaparım. Kozalakları da yine Ali ile beraber toplamıştık.
Motorları da yaptı.
Evet.
İşte biraz böyle
Yukarı kısımlarına böyle ipi yapıştırdık. Bunları kullanıyoruz.
birçoğunu birçoğunu
Ya para vereceğimize kendimiz yaptık. Daha eğlenceli ve daha güzel oldu bence. Yine burada kozalaklarımız var. Küçük kozalaklar. Bunları altın sarısı renginde boyadık.
Böyle. Sonra simle güzelce pırıl pırıl yaptık yine. Ya hepsi elime işte. Bence işin en eğlenceli tarafı e, süsleri kendimizin yapmasıydı. Yaptık ve düşünsenize hala o süsleri kullanıyoruz. Atmıyoruz, kimseye de vermiyoruz çünkü kendimiz yaptık. Çok güzel bir şey. İki tane led ışığımız var. Birisi on metre, birisi de yedi metre. on yedi metre. Geçen sene yetmiş miydi bu? yetmişti herhalde ya. Herhalde ağacın komplesini dolamıştık. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, doğru.
Değil mi? Ama biraz aralıklar vardı. Şimdi bu ikisini de kullanırım ağacın üzerinde. Yetmezse yani o aralık kalacak zaten kesin. Birkaç güne gider yine alırım, ışığı artırırız. Ama şimdi bu ikisi yeter. Top değil mi bu?
Top atan.
Top atan. <laughs> Top atan.
Aa arkadaşlar.
Bunun ismini ne bilmiyorum ama bir tane böyle süsümüz var. Bunu da ağacımızın altında kullanıyoruz.
Tik tik.
Evet, bir tane kuşumuz var. Bunu da biz kendimiz aldık, boyadık. Bunu da kullanacağız. Bu sefer masanın üzerinde kullanırız. Eski evimizde şöminemiz vardı, yapay şömine. O yapay şöminenin üzerinde kullanıyorduk.
Bakın hatta zilimiz de var.
Ama bu sene e, televizyonun önünde de gerçi kullanabiliriz ama yok, şimdi masanın üzerine koyalım. Kedi devirir oradan. Dur dur dur. O ağacımızı çıkardık. Sonra neyimiz var? Böyle bir ayakkabımız var yine seramikten. Bunu hazır aldık. Biz kendimiz boyamadık. Bunu da ya masanın üzerinde, şey sehpanın üzerinde kullanırım ya da yine yılbaşı ağacımızın altında kullanırım. Bakarız. Birkaç tane böyle mumlarımız var. Bunları da kullanırız. Orada kurmayacağız ki, bu tarafta kuracağız. Evet. Burada kuracağız. Hiç kendini yorma. Ve burada keçeden bir yılbaşı ağacı var. Bunu Ali'nin odasında kuracağız. Hatırlıyor musun? Evet, bunlar. Başka bir şey yok. Yılbaşı ağacımızı da çıkardık. Şimdi oradaki tekli koltuğu, televizyonun yanındaki bu lacivert rengindeki tekli koltuğu bu tarafa alacağım. Çam ağacımızı tam televizyonun yanına kuracağım.
Ne kadar da güçlü.
<laughs> Yavaş, belini aratırsın. Şimdi koltuğumuzu bu tarafa çektik. Evet. Çam ağacımızı tam buraya, televizyonun bu kısmına asacağım. Buraya bir tane saat gördüm. Onu alacağım. Hala alıp bitiremedim. <laughs> O saati asacağım tam çam ağacının arka kısmına. Çam ağacımızı buraya kuracağız. Koltuğu da böyle ters döndürürüm tam çam ağacının yanına. Buradaki bu sehpayı kaldıracağım. Sadece bu orta sehpa kalsın. Bunu o tarafa köşeye koyarım. Çünkü orta alan daralacak.
Mükemmel o.
Koltuğu bu tarafa getirdiğimizde alan daralıyor. O yüzden bunu da buradan kaldıracağım. İki tane de burada yılbaşı temalı battaniyemiz var. Onları da kullanacağım. Böyle şimdi elimdekiler bunlar. Bunlarla yapacağız. Daha sonra birkaç güne çıkarız Ali senle, değil mi? Birkaç tane daha bir şeyler alırız. Oh, benim bebeğim açmış bile yılbaşı ağacını. Aferin. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunun vidaları çıktı mı içinden?
Onun vidaları çıktı mı?
Hayır.
O zaman babanın eşyalarının içinde. Vidalar burada burada. Ay düştü. Evet. Al bakalım. Ben kameraya sabitleyeyim, sonra beraber yapalım. Bebeğim. Al bakalım.
Ben yaparım, ben bu iş. Süslemesi en güzel yeri. Ama çam ağacını şey yapmak.
Niye? Açmak zor mu?
Açmak
Bence hiç de zor değil. Yukarı dalları istersen aç, ben aşağıları açayım. Ha? Ne dersin?
herhalde buralar açık.
Ama dalları bak her tarafa yap ki böyle. Her tarafa yay ki.
Anne ben buraları yaptım.
Ama yok, tam güzel açmamışsın. Bak her tarafa böyle açman lazım ki boşluk kalmasın. Çam ağacını gerçekten süslemek çok zevkli. İşte bunu açmak var ya, öf. Bildiğiniz bir işkence.
Yani boş ver.
Seneye yeni bir çam ağacı alacağım. Böyle üst üste koyunca pıt kendisi açılsın.
Böyle bir çam ağacı mı var anne?
Var tabii ki var. Yurt dışında bir sürü var. İnşallah burada da bulabilirim. Bence vardır ya burada da. Bence bulabilirim.
Anne yurt dışında olan şeyler burada da mı var?
E tabii ki canım.
Merry Christmas. Yılbaşı müziğimizi açtık. Şimdi de çam ağacımızı süsleyebiliriz.
Evet.
Yes baby.
Uh-oh. Oh, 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 ooh. Snowflakes tumble like a dance in the sky. Candy cane whispers as the world goes by. Your hand in mine feels like fire in the frost. The lights are twinkling, the world feels slow. Hearts beat louder under the mistletoe. Under the mistletoe glow, oh, we shine. Kisses sweeter than the old red wine.
Evet. Ağacımız bitti. Şimdi ışıklarını takacağız. Şimdi sıra ışıklarda.
Glow, oh, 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 let it show. Under the mistletoe glow, sweaters and laughter by the fireplace heat. Oh, stocking stuffed, but your smile's my treat. Every laugh echoes like sleigh bells in the night. The carols playing, the candles low. Eyes meet softly under the mistletoe. Under the mistletoe glow, oh, we shine. Kisses sweeter than the old red wine. Hearts wrapped up in a bow. Oh, let it show. Under the mistletoe glow. Oh, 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 let it show. Under the mistletoe glow. Oh, oh.
Oh, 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 ooh. Snowflakes tumble like a dance in the sky.
Arkadaşlar ışığımızın birini taktık. Ben taktım. Sözde Ali yapacaktı.
Evet. Çünkü ben ışıkları yapamadım.
Ve sağ olsun diğer ışığı birbirine kattı. Yarım saattir tam bu ışığı açmakla uğraşıyorum. Ve sonunda açtım.
Sen de işte ne yapayım?
He?
Sen de işte ne yapayım?
Burada bir tane şey kopmuş.
Hangi? Hangisini?
Bir taksana. Bir tak. He, yanıyor yanıyor tamam. O bak içindeki bazıları yanmıyor. Bak. Gördün mü? Aç bir. Bak içindeki bazıları yanmıyor. İşte koptu ya bundan dolayı. Tamam kapat. Ağacın ışığı tamam. Komple yetti. Geçen sefer yetmedi diye aklımda kalmış ama yok yetti. Sadece böyle biraz aralıkla.
Tabii. Bu miniklerimizi de unutmuyoruz.
Onları da kullanacağız.
Evet.
Evet. Ay düştü. Sadece burada biraz daha mı geniş bir şey yer bıraktım? Biraz daha mı böyle yapsam? Heh. Tamam iyi böyle. Şimdi süslerine geçelim. Bunu süs olarak mı kullanalım diyorsun?
Evet bak böyle.
Düşmez mi?
Yok ya düşmez.
Emin misin?
Evet güzel.
Tamam.
Öbürlerini de ben hazırlayayım.
Tamam.
Bunlar
Kırmızıları asmakla başlayalım istersen. Ha? Haydi bakalım. Şimdi süslerimizi asalım.
İlkini ben yapacağım.
Hop, al bakalım. Birini de ben alayım.
Arkadaşlar ağacımızın ilk süsünü takıyorum. Hayırlı uğurlu olsun ağacımız.
Hayırlı uğurlu olsun. Hop.
İşte zafer.
Alkış. <laughs> Şimdi ben asayım. Nereye asayım? Gel seni de buraya asalım. Hop. İkinci süsünü de ben astım. Haydi devam edelim.
Under the mistletoe glow, sweaters and laughter by the fireplace heat. Oh, stocking stuffed, but your smile's my treat. Every laugh echoes like sleigh bells in the night. The carols playing, the candles low. Eyes meet softly under the mistletoe. Under the mistletoe glow, oh, we shine, kisses sweeter than the old red wine. Hearts wrapped up in a bow. Oh, let it show. Under the mistletoe glow. Oh, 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 let it show. Under the mistletoe glow. Oh, oh. Oh, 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 Snowflakes tumble like a dance in the sky. Candy cane whispers as the world goes by. Your hand in mine feels like fire in the frost. The lights are twinkling, the world feels slow. Hearts beat louder under the mistletoe. Under the mistletoe glow, oh, we shine. Kisses sweeter than the mulled red wine. Hearts wrapped up in a bow. Oh, let it show. Under the mistletoe glow. Oh, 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 let it show.
Arkadaşlar biz birkaç sene önce Ali ile keçi kumaştan böyle eldivenler yapmıştık. Diğer evimizde yapay şöminenin önüne asmıştık ama bu evde tabii ki şömine yok. O yüzden ne yapacağız bunu? O yüzden bunları ağaca bir asıp deneyeceğiz. İlk önce bir deneyelim.
Biz her birimizin ismine göre yaptık. Mesela Silver.
Eski kedimizin adı.
Evet. Buraya boncuk basarız.
Boncuk yazarız. Mesela burada Deniz, burada Ali ve burada tabii ki benim adım da var. Şimdi bunları ağacın üzerine asalım bakalım nasıl duracak ağaçta. Güzel durursa ağaçta kalır. Yok olmazsa çıkarırız. Bir yerlere asarız. Yapacak bir şey yok.
Yok burada ama bunu
Bence buraya as. Buraya, buraya assana bir. Bakalım burada olur mu?
ama öbür süsleri kapatıyor da.
Sen bir as bir bakalım. En sonunda zaten beğenmezsek çıkarırız.
Bu süsü kapatıyor. Bu bu bu.
Ay süs gitti. Ama bakalım.
Silver çekiyor.
Şimdi bunu nereye asalım? Buraya asalım mı?
Oho.
Yoksa buraya asalım. Buraya as- nasıl? Nereye asacağız bunu ya? Dur buradan bir asalım bakalım nasıl duracak burada. Hop. Nasıl oldu böyle? Oldu mu sence Ali? Bir baksana. Bence kötü değil ama bilemedim. Diğeri nerede? Onu da buraya asalım. Buraya asalım bir deneyelim.
Buraya.
Karı çıkaralım burada.
Silver silver silver.
Karı da buraya asalım.
Başka süs kalmadı.
Aliş nasıl oldu böyle? Ay ay düştü. Nasıl oldu böyle sence?
Güzel.
Güzel oldu mu? Kalsın mı ağacın üzerinde?
Evet.
Aynen ya, bence ağacın üzerinde çok güzel oldu. Ağacımız dolu dolu oldu. Aslında süs almayı düşünüyordum ama şu an ağacımız dolu.
Biz bir şey unuttuk.
Bence almam.
Biz bir şey unuttuk.
Neyi unuttuk?
Biliyor musun?
Neyi?
Bunun altına bir şey sermeyi.
Sereceğiz. Bir orayı süpüreyim, ondan sonra sereceğiz. Yıldız kaldı. Yıldız kaldı.
Onu ver.
Evet, ortalığa bakın ya, savaş alanı. Yıldız. Bunu niye çekiyorsun? Sandalyeye koy altına oradan. Yıldızımızı da takalım.
Arkadaşlar yıldızı takıyorum. Bu tarihe çıkacak.
Tarihe çıkacak. Haydi bakalım.
Evet. Daptara da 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 di do do di do di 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 di.
<laughs> Tattadan. Dur, yıldızına eğildi biraz. Ah.
Tamam. Daradadım. Ağacımız çok güzel oldu.
Tam tam.
Aliş, bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Süs almayacağım artık. Valla bir sürü süs oldu zaten. Ne gerek var?
Bunlar da var böyle.
Bakarım, belki alırım. Birkaç tane geyik meyik gördüm. Onları alabilirim. Ama bence çok iyi oldu. Süper. Hemen altını süpüreyim. Hediye kutularımızı da koyalım. Bir ışıkları da açalım.
Köpüşlük leğenimizi de koyalım.
Neyi? He tamam. Işıkları da açalım bakalım ağacımız nasıl. Tamam mı? Haydi bakalım. Geçen sene ağacın altı için ben böyle krem rengi bir kumaştan ağaç altlığı yapmıştım. Onu koydum yine. Yenisini almadım. Dediğim gibi bu sene hiçbir şey yeni almadım. Şimdi ağacımızın altına hediye kutularını koyacağız.
Evet. Bir arkasında gezdirsene ya, ne oluyor?
Gel bakalım. Ha?
Arkasında.
Arkası da dolu. Arkasını da süsledik ağacımızın bu arada. Arkası boş değil. Ha, önü daha çok ama arkasını da koyduk.
Arkasında da biri.
Bu arada arkasında ne öyle?
Arkasında da birisi oturuyor. Oturuyor birisi.
Robotunu da koymuş Ali ya.
Ne biraz süsleyeyim.
Hadi gel hediye kutularını da koyalım. İlk önce bu hediye kutumuzu koyacağız. Ama nereye koyacağız, nasıl koyacağız? İşte burası muamma.
O kişko, kişko.
Bir dakika bakarım, bir dakika dur bunu bir düzenleyeyim. Bakayım. Ha olur, evet süper. Bu hediye kutusu burada kalsın değil mi?
Şöyle.
Değil mi? <laughs> Tamam. Bu poşeti.
Nerede?
Poşeti buraya koyalım. Gerçek hediyeymiş gibi dur. Sanki ağacımızın altında gerçek bir hediye var. Bunu da buraya koyalım bence. Nasıl koyalım? Böyle koyalım. Bunu buraya mı? Hayır ya, bunu buraya koymayalım. Bu burada kalsın. Böyle bir torbamız var. Mavi torba. İçerisini doldurmuşuz kağıtlarla.
Tabii babam şey yaptı.
<laughs> Şimdi bunu da hediye torbası olarak, Noel Baba'nın torbası. <laughs> Noel Baba'nın minik torbası olarak burada bir yerlere koyacağız. Onu da buraya koyalım bence. Bak burada dursun. Ha Aliş. Burada bir tane de böyle hediye kutumuz var. Bunu da ağacımızın buradaki kısmına koyalım. Evet. Burada bir ineğimiz vardı. Bu ineğimizi evet buraya koyalım.
Buraya koyalım. Bura boş kalmasın.
Gözükür inşallah burada. Buna gerek var mı ki?
Evet, ne olur onu da koyalım.
Tamam, o zaman buradaki kutunun üzerine koyalım bunu. Burada kalsın. Tamam. Bence çok iyi oldu. Bakın. Evet, ağacımızın altı bayağı doldu. Bence gerek yok. Ot, bak bak bak. Bir şeyler koyuyor oraya. Ne koyuyor?
Şurası işte.
Ne koyuyorsun? Dinozorunu koydun değil mi? Seni. Burada bizim fenerimiz var. Fenerimizin içinde gerçi ışık, led ışık da var ama peri ışıkları yanıyor mu? Bu yanmıyor. Bu yanıyor mu? Evet, bu yanıyor. Böyle açık kalsın o zaman.
Bunu nereye koyalım? Buraya koyalım mı?
Tamam.
He? Ağacımızın böyle yanında kalsın.
Böyle böyle bir şeyler
Uzaktan bir göstereyim size ağacı. Ağacımız böyle çok güzel oldu. Altı da dolu dolu oldu. Ya bu dinozorun burada ne işi var? Yani bu dinozorun burada ne işi var? Tamam, o da yılbaşı kutlamamıza dahil. Ağacımızın altını doldurduk. Çok güzel oldu bence. Gerçek hediye gibi duruyor değil mi? Ama gerçek hediyeler de gelecek oraya zaten. Burada bir tane daha kutumuz var. Kenarı yırtıldı. Bunu yapıştıracağız. Onu da oraya koyarız. Bu kaldı. Biz bunu hep kullanırdık. Bu sefer kaldı. Yere koyacağım buraya. Burada kalsın bence. Şimdi ışıkları açalım mı? Hı? Hadi bakalım o zaman. Bir dakika. Ve ağacımızın ışıklarını da yaktık. Çok güzel. Ay, ışığı kapatsana bir. Komple ışıkları kapat. Evet, ağacımız çok güzel. Ama yarısı farklı yanıyor, yarısı farklı. <laughs> Yapacak bir şey yok. O niye öyle yandı? Normalde öyle yanmaması lazımdı onun.
Dur düzelteyim onu o kutu.
Ya. <laughs> Neyse onu ayarlarım. Onu ayarlarım. Ama muhteşem bir ağaç oldu değil mi Ali? Çok güzel oldu ya. Süper. Müthiş müthiş güzel. Çok güzel. Işığı açalım. Evet, ne kaldı? Ne yapacağız?
Burada bir şey sermeyecek miyiz?
Ha evet. Odayı da düzenleyeceğiz değil mi? Şimdi burada evlerimiz vardı ya arkadaşlar. Bunları şu an ne yapacağız bilmiyoruz. Bunlar şu an burada kalsın. Aslında televizyonun önüne koymak istiyordum ama boncuk belki dağıtır diye koymuyorum oraya. Sen battaniyeleri <laughs> niye aldın?
Buraya
Tamam, bir tanesini orada kullanırız. Bir tanesini de bu tarafta kullanırız. Hatta o kırlent yastık kılıflarını da takacağız.
Snowflakes falling soft as whispers, the world wrapped up in silver shivers. Lanterns glowing, streets are singing. Feel the frostbite turn to fire, hearts are lighting like a choir. Spin me round like a snow globe heart, shake me up, let the magic start. Twinkle lights, we're never apart. This winter wonderland's our art. Footprints dancing, leave a pattern underneath the snowy lantern. Breath like clouds, we're dreaming higher. Feel the frostbite turn to fire. Hearts are lighting like a choir. Spin me round like a snow globe heart. Shake me up, let the magic start. Twinkle lights, we're never Apart. This winter wonderland's are ours. Snowflakes falling soft as whispers, the world wrapped up in silver shivers. Lanterns glowing, streets are singing. Feel the frostbite turn to fire, hearts are lighting like a choir. Spin me round like a snow globe heart, shake me up, let the magic start. Twinkle lights, we're never apart. This winter wonderland's are ours. Footprints dancing leave a pattern underneath the snowy lantern. Breath like clouds, we're dreaming higher. Feel the frostbite turn to fire. Hearts are lighting like a choir. Spin me round like a snow globe heart. Shake me up, let the magic start. Twinkle lights,
Sizlerle beraber bugün çam ağacımızı kurduk, süsledik. Ortalığı güzelce yılbaşı konseptine uygun düzenlemeye çalıştım. Elimdekilerle yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalıştım. Birkaç tane daha eşya alacağım, süs alacağım. Masanın üzeri için bir şeyler almayı düşünüyorum. Televizyonun önü için bir şeyler almayı düşünüyorum. Birkaç tane yılbaşı ağacı süsü daha almayı düşünüyorum. Onları da halledersem sizlerle beraber hallederim. Böyle bugün sizlerle beraber bunları yaptık. Umarım videomu eğlenerek, beğenerek, severek izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için bildirim açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.